Kalbi ayna olanlara, sevgiyle parlayanlara, oyalayan bu dünyaya aldanıp kanmayanlara sefa bulsun, selam olsun. Hal dilini çözenlere.
Bir mendil alem sana.
Ramazan ayı olması dolayısıyla da müzik öğretmenlerimizden oluşan tasavvuf musikisi korosu oluşturduk. İstedik ki Ramazan'ın ruhunu, Yunusları, Mevlana'ları sanatın olanaklarından faydalanarak halkımızla buluşturalım. Sazendeler ve hanendeler olarak bir araya geldiler. İçinde sema gösterimiz de olacak dinletimizde. O ekibi kurduk. 1,5 aydır çalışıyoruz. Yani çok uzun süredir çalışmıyoruz. 1,5 ayda haftada bir kez bir araya geldiler. Aslında Ramazan'ın ruhunu öğrencilerimize biraz da rol model dediğimiz öğretmenlerimiz yoluyla sunmak istedik. Burada en önemli aracımız bizim müzik ve sanat. Öğretmenlerimiz bir araya gelerek Ramazan ruhunu hem halkımıza hem de çocuklarımıza en iyi müzik yoluyla hissettirirler düşüncesiyle böyle bir sosyal etkinlik planladık.
Şimdi öğretmenler olarak yani ilk defa belki tasavvuf müziği, bir yandan sadece bayan olarak tasavvuf müziği ilk defa belki bayan öğretmen arkadaşlarla beraber seslendireceğiz. Bu da bir farklılık olacak. Yani biz güzel şeyler hissediyoruz. İzleyenler bakalım neler hissedecek. Onları inşallah konserden sonra görmüş olacağız. Milli Eğitimimizin güzel bir projesi bu. Biz de bu projenin içerisinde olduğumuz için teşekkür ediyoruz Milli Eğitimimize.
İlk defa kadınların da yer aldığı böyle bir tasavvuf programında çalışabildiğim için çok mutluyum. Çok keyifli çalışmalar yaptık.